Teşekkür ediyorum başkanım. Mecliste defalarca söylediğim halde Acıgöl ilçemizin sanayi bölgesine ve şehir merkezine doğalgaz getirilmedi. Hacı Bektaş'a milletvekilleri her gittiğinde hemen derhal buraya doğalgaz getirilecek diyorlar. Henüz başlanılmadı. Kozaklı ilçemizde doğanın bize bahşettiği sıcak sudan ısınma yapılırken bu nimetten yararlanan ilçemiz bu kışı soğukta geçirdi. Gerekçesini sorduğumuzda da yeteri kadar su kaynağı bulamadığını söylediler. Oysa ki orada yeterinden fazla su kaynağı bulunmakta. Nevşehir merkezinde sanayi bölgesinde doğalgaz yok. Herhalde araştırsanız Türkiye'de hiçbir ilimizin merkezinde doğalgaz olmayan sanayi bölgemiz yok. Buradan iktidar mensuplarını uyarıyorum, sesleniyorum. Artık ben bunu söylerken usandım. Herhalde bunu dinleyenler de utanıyordur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.